Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle bir tane yorum gelmiş.
Buldum.
Ona bir cevap vermek istiyorum.
Çok
Şey diyor arkadaşlar, ben sanat okulunda okudum, kendimi sanatçı diyemem. Ondan sonra işte bilmem ne yaşında annesinin yanında yaşayan, ondan sonra tek işi işte boş boş işler yapıp çavuşu tokatlamak falan filan yazmış. Büyük ihtimalle evet öyle bir şeyler yazmıştı yanlış hatırlamıyorsam. İnsanın ailesiyle yaşaması utanılacak bir konu değil. Onu söyleyeyim. Ailenle yaşaman senin sanatçı olduğun gerçeğini değiştirmiyor. Bu arada herkes sanatçı demesi gerekmiyor kendine. Yani sanat okulunda okuyup sanatla ilgilenmeyen çok fazla insan var.
yani
Ben orada başka bir şey demek istedim ama başka yerler başka şekilde anlaşılmış herhalde. Her sanat okulunda okuyan sanatçı olacak diye bir şey yok tabii ki de arkadaşlar. Sen kendini sanatçı olarak görmüyorsan sanatçı değilsindir zaten. Hani bunu yorumda bana yansıtmana, diğer insanlara yansıtmana gerek yok. Zaten engellendin çünkü terbiyesiz yorumlar yapmışsın. Yani ben senin çavuşu tokatlayıp tokatlamadığını merak etmiyorum. Diğer insanlar da merak etmiyor mesela. Evet, bunu söylesiz bulduğum yorumları kaldırıyorum.
yani gerektikten sonra
Aynı zamanda terbiyesiz yorumları da kaldırıyorum. Onu da söyleyeyim. Yani arkadaşlar, yani merak etmiyoruz senin cinsel hayatını. Hani mastürbasyon sıklığını merak etmiyoruz açıkçası. İlgilenmiyoruz yani bu konuyla. Yani benim gönderimin altına ailesiyle yaşayan insanları küçümseyemezsin. Aynı zamanda terbiyesiz yorumlar yaptırmam. Yapamazsın. Haberin olsun. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar şimdi gelelim önemli bir konuya. Bu konu bugün aklıma geldi ve kesinlikle dedim bunun videosunu çekmem lazım. Çünkü ben de o yollardan geçtim. Herkes de geçmiştir, geçiyordur. Hatta bu videoyu çekerken şu anda aklıma başka bir şey daha geldi.
ondan bahse
Bahsetmeyeceğim. Çünkü o konu beni sinirlendiriyor biraz. İşte, iş yerinde aşk yaşamak konuları beni biraz sinirlendiriyor arkadaşlar. Çünkü bir kişiden kaynaklı bir şahit olduğum bir durum var ve sinirlerim hoplayabilir. O konuyu geçelim ama arkadaşlar aşk acısı çekerken iş yerine gitmek, çalışmaya gitmek, aşk acısı çekerken işe gitmek. Güzel, güzel konu bence bu konu. Ben de yaşadım. Herkes yaşamıştır, yaşıyordur. Arkadaşlar bir kere ilk olarak size şunu söyleyebilirim. İş hayatında kesinlikle en yakın arkadaşınız dahi olsa özel hayatınızı paylaşmayın. Onu söyleyeyim yani. Bazen anlayabiliyorlar. İşte saçın başın niye dağılmış, niye böylesin, niye şöylesin. Hani seninle böyle konuşmaya çalışıyorlar. Mesela neden bekarsın? İşte aşk hayatında kimse yok mu? İşte nasıl gidiyor? Nasıl insanlarla birlikte oluyorsun? Merak ediyorlar arkadaşlar. Senin cinsel hayatını, özel hayatını merak ediyorlar. Ne olursa olsun kesinlikle arkadaşlar özel hayatınız hakkında kimseye bilgi vermeyin. Bu arada arkadaşlar özel hayatınızı Sosyal medyanızda da kontrollü paylaşmanız gerekiyor. Özellikle böyle kurumsal bir yerde falan beyaz yaka olarak çalışıyorsanız, diğerleri de mavi yaka da fark etmiyor. Özel hayatınızı kontrol altında tutun arkadaşlar. İnsanların eline koz vermeyin. Bakın bu çok önemli. Çünkü insanlar seni kendine rakip görüyorsa ya da sizi bir risk olarak görüyorsa bunları kullanmaktan çekinmeyecektir. Onu söyleyeyim. Hele ki iş hayatında çalışan duygusal bir insansan, örneğin bir dişil enerjisi yüksek bir kadınsan yani. Çok büyük sıkıntılar yaşanabilir arkadaşlar.
Bir de güzel
Sen bir de bekarsan. Kimisi sizi baştan çıkartmak için mesela özel hayatınızdan giriş yapar. Kimisi bunu aleyhinize kullanmak için giriş yapar. Bu en yakın arkadaşım dediğiniz, çay kahve içtiğiniz, yemek yediğiniz en yakın arkadaşınız bile olabilir.
beraber
Bunu unutmayın. Sevgilinizden ayrıldınız. Çok seviyordunuz, çok istiyordunuz, çok arzuluyordunuz. Her zaman görüşüyordunuz. Artık bir bağımlılık haline dönüşmüştü. İş yerindekiler de anlıyordu aslında onunla görüşüp görüşmediğini. Saçına, başına, tipine bakıyor, haline bakıyor. Makyaj yapmış mı, yapamamış mı, geç kaldı mı, erken geldi mi? Anlıyorlar zaten. Özellikle bekar kadınlar çok markaj altında oluyor arkadaşlar. Bu çok hiç doğru bir şey değil. Çok ayıp bir şey, çok terbiyesiz bir şey. Onu söyleyeyim ama insanlar işte bizim ülkemizde özellikle bu cinsel hayata merak vardır. Herkesin cinsel hayatına merak. Hatta herkesin kiminle olduğuna bir merak. Yani mesela bir adam evliyim diyorsa, aa bakayım karına. Ondan sonra ya da ha bakayım kocana. Sürekli böyle bir kimle birlikte olduğunu kestirmeye çalışma. Yakışıklı mı değil mi? İyi pozisyonda mı değil mi? Böyle bir merak vardır arkadaşlar iş hayatında. Bundan ayrı bir haz alırlar. Bizim milletimize özgü mü bilmiyorum. Diğer milletlerde varsa arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız yazabilirsiniz yorumlara varsa. Ama bizim ülkemizde özellikle böyle, hatta sapkınlık seviyesinde, yani bağımlılık seviyesinde. Kiminle birliktesin, kiminle sevişiyorsun, kiminle akşamlarını beraber geçiriyorsun. İnsanlar sürekli bunu merak ediyor. Hele ki arkadaşlar bekar, seksi, güzel bir kadınsan yandın demektir. Onu söyleyeyim. Bugün ne giyecek acaba? Bugün hatları belli oluyor bugün. Böyle bizimkiler böyle yani. Ondan sonra poposuna bakalım. Nasıl yürüyor? Erkekler özellikle böyle fantaziler kuruyor o güzel kadınla alakalı iş hayatında. Arkadaşlar bakın, iş hayatında evli ya da bekar fark etmez.
Siz bekarsanız.
Ve yüzüğünüz falan yoksa bütün erkekler sizinle birlikte olmanın hayallerini kurmaya başlar. Hele ki arkadaşlar güzelseniz, seksiyseniz, çekiciyseniz böyle hayaller başlamaya başlar zamanla.
Hatta evli kadınlara da oluyor bu. Onu da söyleyeyim yani. Evli bekar aslında çok fark etmez ama özellikle bekar kadınlar. Bekarsanız arkadaşlar ve bu kişiye mesela cilve yapmıyorsanız, gülümsemiyorsanız, iyi davranmıyorsanız, yani mesafeli davranıyorsanız bu erkek size bir süre sonra düşmanlık yapmaya başlıyor. Onu söyleyeyim. Hatta sizin dikkatinizi çekemediği için, sizin yakınlığınızı kazanamadığı için, belki sizi elde edemediği için size düşmanlık yapıyor. Dediğim gibi kafayı size de takıyor olabilirler. Onu söyleyeyim. Kendi mesela arkadaşını öne sürer. Kendisi gelir, kendisi iletişim kuramıyorsa arkadaşını gönderir. Özellikle bu kadın arkadaşı olur gibi gibi böyle. Sürekli ağzından laf almaya çalışma, bir şeyleri öğrenme. Sürekli bunları idare etmek durumunda kalıyor bekar kadın. İş hayatındaki stresi yetmiyormuş gibi bir de böyle affedersiniz azgın tekelerle uğraşıyor bekar kadın iş hayatında. Makyaj yapıyorsa yine kıskanılıyor. Yine böyle markaj altında. Seksi makyaj, seksi giyim. Yine markaj altında arkadaşlar. Kesinlikle bundan kurtulamıyor. Bana böyle baktı. Tırnakları ne kadar da böyle uzun. Hani böyle saçma sapan bir şeyleri sürekli bakıyorlar. Dikkatini çekiyor. Sürekli her hareketin markaj altında arkadaşlar. Çok rahatsızlık verici gerçekten de. Bu kişiler sizin özel hayatınızı öğrenmeye çalışıyor. Bu kişiler mümkünse arkadaşlar kuş yakalamaya çalışıyor. Kendinize mümkünse arkadaşlar bir alyans alın şöyle. Alyansı takın buraya. Deyin ki ben nişanlıyım deyin yani. Hiç olmadı. Gerçekten bakın söylüyorum. Hani kimse size bir alyans almadıysa iş hayatında kendinize bir alyans alın. Ben nişanlımla yaşıyorum. Nişanlandım deyin. Gerçekten bakın. Yoksa hiçbir şekilde kurtuluş şansınız yok. Onu söyleyebilirim. Hatta işe girerken bekar mısın diye sorduğunuzda da nişanlıyım deyin. Kurtulamıyorsunuz arkadaşlar. Herkes peşinizde. Peşinizde yani siz mesela yüz vermediğiniz zaman da size düşman oluyorlar. Sizin işinizi engelliyorlar. Sizi kendine mecbur etmeye çalışıyorlar. Bana gelsin, ben onu şimdi kendime getiririm bak. Bak nasıl göreceksin. Böyle arkadaşlar. Hele ki erkekse, kadınlar zaten kadınların arasında kıskançlık var. Kadınlara kesinlikle bir şey anlatmayın özel hayatınızda. Erkeklere hiç anlatmayın. Herkese nişanlıyım deyin. Ya da evliyim ben deyin yani. Öyle söyleyeyim. Gerçekten bakın. Bekar bir kadınsanız başınız dertte demektir. Bunu akıl etmeyi ben sonradan düşündüm mesela. Ben pek yalan söyleyemiyorum. Zaten söyleseydim zaten şu anda çok farklı olurdu hayatım. Ama pek söyleyemiyorum. O yüzden de sürekli bu tarz tacizlerle de karşılaşmadım değil.
Geçmişte işte çalıştığım yerlerde vesaire. Bazı yerlerde ama çok şey böyle seviyeli. Pek kimse karışmıyor. Ama erkeklerle çalışıyorsanız bir mail etme oluyor. Yine bir merak oluyor. Kadınlarla daha böyle mesafeli kalabiliyorsunuz kurumsal bir şirkette. Ama daha küçük bir şirkette mesela tepene çıkıyorlar. Bir şekilde öğreniyorlar. Serviste işte sen işte kimle yaşıyorsun, onunla mı yaşıyorsun, bununla mı yaşıyorsun? Gerçeği söylesen ay nasıl dayanıyorsun falan. Böyle sürekli bir şeyleri öğrenme çabası. Yakın arkadaş bildiğiniz birine bir şeyler anlattıysanız yandınız zaten. Kimseyle yakın arkadaş olmayın, kimseye özel hayatınızı anlatmayın. Sevgilinizden ayrıldınız, iş yerine gittiniz. Zaten gözler sizin üstünüzde. O yüzden anlattım bunları. Ne oldu? İyi misin? Makyajın niye yok? Haliniz yok mesela. O aşk acısı çekmek nedir bilir misiniz? Enerjiniz çekilir arkadaşlar. Ben hatırlıyorum. Sanki arkadaşlar o akşam çok hava güzeldi. Sonrasında ben işte ayrıldım örneğin. Ve o kadar yağmur yağdı ki sabahlara kadar. Sanki benim ruh halimden gibi hissettim. Ve ben de ağladım. Sabaha kadar o yağmurla birlikte ağladığımı hatırlıyorum. O zaman pandemi falan vardı. İşte başka şeyler vardı. O konu başka zaten, çalışmıyordum ama sonrasında tekrardan mesela bir aşka tutunma durumunu hatırlıyorum. Her gün enerjim çekilmiş olarak işe gidiyordum arkadaşlar. Her gün. İnsanlarla konuşmak istemiyordum. İnsanlar ne oldu buna diyordu. Aşk acısı, hani bir takım acı şey, aşk konusunda sıkıntılarım var dediğimde hani rahat bıraksınlar diye dedikodumu yapıyorlardı. Kesinlikle söylemeyin. Söylemeyin. Yaşamış biri olarak söylüyorum. Bir aşk acısın varsa ya da bir yas durumun varsa arkadaşlar izin alın. Senelik izniniz varsa onu kullanın ya da izin alın, ekstrem bir durum deyin ve işe gitmeyin. Kendinizi toparlayana kadar. Neden biliyor musunuz? Bu yas bile olsa, birinin kaybı bile olsa ne diyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Artık eskisi gibi çalışamıyor. Artık eskisi gibi fokuslanamıyor. Kafası orada. Oysa ki siz mesela işinize odaklanmaya çalışıyorsunuz. İşinizi yapıyorsunuz. Kafası orada diyor. Çok üzülüyor. Çok üzülüyor diyor. Onu terk ettiler diyor. Zaten diyor ben biliyordum terk edeceklerini. Terk edeceğini biliyordum. Bana biraz anlattı, ben biliyorum.
Zaten son zamanlardaki halinden belliydi. Sürekli böyle arkadaşlar aralarında konuşmalar var. Hakkınızda haberiniz olsun. O yüzden lütfen. Aşk acısı da birinin kaybı gibi zaten hayatınızda. Yani yadsınacak bir şey değil. Mesela yöneticiniz anlayışlıysa bu konuyu ona söylemeli misiniz? Bence söylemeyin. Ne söyleyebilirsiniz? Gayet normal bir şekilde senelik iznimi kullanmak istiyorum deyin. Tabii senelik izni hakkınız varsa, yoksa da arkadaşlar bir şekilde makyajınızı yapın. Ertesi güne toparlanmanız lazım. Demir bilek gibi çalışmanız lazım. Bakın size söylüyorum. Hatta ekstra fazla kahkahalar atabilirsiniz. Ben hatırlıyorum aşk acısı çekerken tahammülüm çok azdı. Gözlerimi deviriyordum mesela. O kiminin dikkatini çekiyordu mesela. Oluyorsun yani böyle. <sighs> Oluyorsun yani bunu oluyorsun. Ve bu onlarda iyi bir intiba bırakmıyor. Onlar karşılarında aslında insan değil robot bekliyorlar. Sürekli kendi için çalışmaya hazır, hizmet vermeye hazır. <laughs> Böyle. Onlar bunu bekliyorlar sürekli arkadaşlar. O yüzden de dediğim gibi işe gitmek durumundaysanız da kesinlikle size özellikle şunu tavsiye ediyorum. Eğer aşk acısı çekiyorsanız, biliyorum ki korku yaşıyorsunuz. Hayatta kalma korkunuz tetikleniyor aşk acısı yaşadığınızda. Çünkü bağlandığınız birini kaybediyorsunuz. Bu his, alışık olduğunuz birini kaybediyorsunuz. Bu his sizi kendinizi güvende hissettirmez. O yüzden de destek almanız gereken renk kırmızıdır ve siyahtır. Daha topraklanmak ve daha sabit, güçlü durmak için gücün rengidir. Aynı zamanda gizemin rengidir siyah. Siyah rengi kullanın. Aynı zamanda yüzünüzde en belirgin noktanız, bakın yüzünüzü çok iyi kullanmalısınız. Yüzünüzde bir kere maskeyi takacaksınız. Öyle söyleyeyim, aşk acısı yaşıyorsanız. Yoğun makyaj yapmanız gerekiyorsa yapın. Makyajsız asla, makyajsız asla, hiçbir zaman, hiçbir zaman işe gitmeyin. İş yerinde kullanacağınız ruj rengi özellikle böyle sıkıntılı durumlarda kırmızı rujdur arkadaşlar. Hatta kırmızı ruju koyu bir kalemle çerçeveleyin ki ne kadar özendiğinizi de görsünler. Çala kalem kesinlikle hiçbir zaman kırmızı ruj sürmeyin. Çala kalem kesinlikle. Çok dikkat çekiyor çünkü. Kırmızı rujun kusursuz sürülmesi lazım. Erkekler ne yapabilir? Özellikle saçına bakım göstersin. Yine makyajdan yararlanabilir. Göz altlarında özellikle. Dudaklarına tint sürebilir. Hani sağlıklı görünmek için. Sağlıklı görünmesi lazım. Gözlerinin kırmızı olmaması lazım. Göz damlalığı kullanabilir iki cinste. İş yerine giderken.
Onlara açık vermemeniz lazım. Olay bu kadar arkadaşlar. Yani bunu demeye çalışıyorum. Maske takmanız gerekecek. Ya da izin almanız gerekecek. Ani bir izin kullanabilirsiniz. Ekstrem durumlar, özel hayattaki gelişmeler, taşınma gibi durumlar sebeple izin alıp izin kullanmalısınız. Bir hafta toparlanmak için. Hatta bu süreçte imkanınız varsa tatile de gidebilirsiniz. Ayrıldığınız bir kişiyle bu süreçte barışmaya çalışmayın arkadaşlar. Çünkü çok acı çekiyorsunuz. Acınız iyileşmeden bir kişiye dönmeyin. Gerçekten. Yoksa aynı acıyı tekrar tekrar yaşarsınız ve bu acı sizin iş hayatınızı etkiler. Dönmeye çalışmayın. Ben dönmeye çalıştım, hata ettim. Her seferinde daha, daha kırıldım, daha kırıldım, daha kırıldım. Her dönmeye çalıştığımda çünkü istiyordum ama hata. Çünkü onsuz yapamam sandım. Biliyorum bunları siz de yaşayacak olabilirsiniz ya da yaşamış olabilirsiniz. Ama işin aslı öyle değil. Öyle bir şey delilik geliyor ki ben onsuz var olamam diyorsunuz yani. Hayır, olursunuz. Bunun bilincinde olun. Bakın hafiften duygulanıyorum. Hala böyle bir şey var ama eskisinden çok daha iyi oluyorsunuz. Bunu bilin. Özellikle zaten arkadaşlar duygusal insanlar bunları yaşıyor daha çok. Diğer insanlar ertesi gün zaten tertemiz hayatına devam edebiliyor. Makyajını yapıp rujunu sürüp devam edebiliyor. Hiçbir şey olmamış gibi. Ama duygusal biriyseniz bunlara dikkat edin. Kimseye bir şey anlatmayın. Maskenizi takın ya da izninizi alın. Çünkü sizi anlamayacaklar. Anlamış gibi yapacaklar. Ve arkanızdan dedikodu yapacaklar. Benim verdiğim işi hala yapmadı diyecekler. Hala bekletiyor diyecekler. Bak yine geç kaldı diyecekler. Sürekli gözleri sizin üzerinizde olacak. Bunu unutmayın arkadaşlar. Evet, bu da böyleydi. Demek ki neymiş? Aşk acısı çekerken işe gitmeniz gerekiyorsa bunları yapsanız iyi olur arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.